Uyumam lazım ya. Ama Efe abi işte bu saate kadar ayakta kaldığımı görürse beni mahveder. Neyse çaktırmadan çıkalım yukarı ki Efe abi sizi duymasın. Şöyle bir çıkalım. Hop. Heh, uyuyor.
Aa lan ne yapıyorsun İlayda?
Efe abi sen ne olmuş?
Ne olmuş? Allah! Arkadaşlar bana ne olmuş böyle ya? Efe Berke ailesi, gözlerime inanamıyorum. Ya, lan İlayda nereye gittin? İlayda?
Uzak dur benden Cani.
Ne canlisi?
Senin tipin mipin değişmiş.
Ya saçmalama, dün de senin tipin değişmişti. Deli manyak maymun.
Evet şu an normalsin. Sadece senin tipin değişmiş de niye böyle oldu acaba? Saat kaç kere? Gece 3. Bıktım ben bu gece 3'lerden. Sürekli ikimizden biri çarpılıyor fark ettiysen.
Evet arkadaşlar bu ne böyle ya? Ne olmuş ki acaba bana? Özel güç falan mı geldi İlayda?
Yap bakayım. Mesela ne gibi özel gücün gelmiş olabilir ki?
Vaaaa! Haruket! Ha? Bir şey olmadı. Dur bakayım şöyle bir Spiderman 2'de. O da olmadı.
Sen ne yapıyorsun?
Bekle bir de bir şey daha deneyeceğim. Bir şey daha deneyeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi uçma deneyeceğim. Arkadaşlar.
Abi sen sorunlu musun?
Ya özel güç deniyorum. Maymun suratlı.
Öyle özel güç mü olur? Özel güç de akıllı olur. Mesela sana sorular soracağım. Hazır mısın?
Hazırım.
2950 çarpı 2500.
Nereden bileyim ben onu? Maymun musun nesin ya? Allah Allah. Saçma saçma konuşuyorsun.
O zaman özel gücün zekayla alakalı bir şey değil. O zaman demek senin farklı özel gücün var.
Evet benim farklı bir özel gücüm var ama ne olabilir ki? Neyse gidelim arkadaşlar o zaman. Bir konuşalım yani büyücüyle. Büyücüyle konuştuktan sonra da bu özel güç neymiş falan diye soralım. Büyücü selamünaleyküm.
Oo Efe oğlum ayakta uyuyordum. Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Ya büyücü önemli bir şey oldu. Şu halimi görmüyor musun? Bak bir İlayda'ya bak bir de bana bak. Biz şu an hiç kardeşe benziyor muyuz?
Evet, Efe abişim çarpıldı.
Benzemiyoruz. Ya bak çarpıldı marpıldı, benim canımı sıkma Allah Allah ya. Bu nasıl olacak böyle? Gece 3'te bana böyle şeyler oluyor ya. Vallahi bıktık ya.
Aa, Efe senin içine maymun girmiş.
Ne?
Ne?
<laughs> Maymun mu?
Maymun mu girmiş?
Zaten maymundu.
Oğlum bak benim canımı sıkma, şimdi seni döveceğim bak, pataklayacağım.
Allah Allah. Maymun ama girmiş yani Allah Allah. Büyücü ne yapacağız peki?
Allah Allah.
Tamam tamam şaka yapmıştım şaka yapmıştım. Burada bir maymun var o da İlayda. Aa, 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 aa.
Bak işte çok komiksin. Şaklama sus.
Aa, ne oldu lan ha? Maymun suratlı.
Al büyücü.
Ya yapma ya.
Çiçek almam sana yollarım çelenk, bu delikanlı seni seviyorum demek.
Ya İlayda boş boş bir sus ya, Allah Allah. Neyse. Büyücü biz bunu nasıl düzelteceğiz? Bir de benim özel gücüm var mı?
Efe çok büyük bir özel gücün var.
Neymiş o?
Işınlanmak.
Ya bunu zaten herkes biliyor ki, ben de bunu biliyorum. Ben farklı bir şey söylüyorum, hiç bilmediğim.
Ha yok öyle bir şey. Vallahi ama Efe dikkatli ol. Sen bir vampir ordusunun kralı olmuş olabilirsin.
Ne? Vampir ordusunun kralı olmuş olabilir miyim? Arkadaşlar gözlerim de kırmızı.
Abi işte daha evde iki yumurta kıramıyor. Bu nasıl vampir şey olacak, kral olacak? Tövbe estağfurullah ya.
Oğlum zaten vampirlerin yumurta kırmasına ihtiyacı yok. Kanlarını emiyorlar, kanlarını. Senin de kanını emeyim mi?
Uzak dur.
Gel buraya! Deneyeceğim.
Ay ya git lan, deneme. Deneme deneme.
Denemem lazım.
Hayır yo yo.
Denemem lazım.
Ya ben de deneme ya.
Denemem lazım.
Ya git Umut'u denesene.
Ya Umut da deneyemem. Efe olsaydı yani Yiğit olsaydı Yiğit'te denerdim.
O Yiğit'ten bir kan çıkar var ya. Veya da şey neydi Mustafa Hoca da dene. Ben deneme.
Olmaz ya Yiğit de ya sen de.
Ya aha, buldum.
Gel buraya.
Buldum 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 buldum.
Ha.
Pompayı dene.
Pompacı da mı? Hayır ya, öyle bir şey denemeyeceğim ya.
He.
Saçmalama.
Abicim ben senin kardeşin değil miyim kardeşim? Yürü gitsene, sal beni ya, Allah Allah.
Ya işte kardeşim olduğun için gel buraya hadi ya.
Ay ay Mustafa hocam yardım edin.
Ya neyse ya, eve gidiyorum arkadaşlar, yarın sanayide bir sürü işimiz var. Acil halletmemiz lazım bu olayları. Yürü ileride, yürü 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 yürü. Allah Allah ya, biraz uyuyalım da arkadaşlar bari, yarın sanayideki işlerimizi halledelim. Bir sürü iş güç var. Ekmek parası işte, ekmek parası. Cebimize 2-3 kuruş girsin diye. Allah! Sabah olmuş lan, benim burada ne işim var arkadaşlar? Tövbe tövbe, neyse. Yeni bir gün, yeni bir sabah, Efe ile sanayiye gidiyoruz. Hemen arkadaşlar bir dakika sanayi aletlerimizi alalım şöyle. Şunu buraya bırakalım, buna ihtiyacımız yok, şuna ihtiyacımız tamam. Abicim selam. Abi.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Buyur abicim.
Arabaların ikisinin de arızası var ya, anlamadım. İkisi de gitmiyor.
Abicim sen bagaj açmışsın, bu arabanın şeyi arkada.
Ha pardon reis.
Allah Allah. Neyse abi, ne problem neydi?
Valla bu BMW çok fazla hız yapınca egzozdan siyah siyah dumanlar geliyor. Chevrolet desen de 50'yi geçtikten sonra bağırıyor.
Abi bir şey diyeceğim. Bundan egzozundan bir duman gelemez ki.
Niye?
Bu elektrikli abi.
Ama geliyor işte. Ben egzoz yaptırdım.
Abi nasıl geliyor, sen ne yaptın? Egzoz mu yaptırdın?
Egzoz yaptırdım egzoz.
Tövbe estağfurullah. Neyse abi, bundan ne oluyor Camaro'da?
50'yi geçince bir anda araba bağırıyor saçma sapan şekilde.
Abi bu Camaro tabi bağıracak. Şöyle bağırıyor.
Ama çok bağırıyor.
Ba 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 ba. Öyle mi?
Yok öyle bağırmıyor. Öyle bağırıyor.
Ha, o zaman ben bu arabalara bir bakayım.
Sen hallet, ararsın beni dostum. Hadi görüşürüz.
Abi tamam, yani bir önden ama bir kapora almamız lazım abi.
Bak gitti ya. Hamsi suratlı şapla bir koyacağım bayılacak ya. Ya önden kapalı yoksa iki aracın da tamiri süper yok. Ben orta halli bir araç tamir yapacağım. Şimdi hemen arkadaşlar burada motor kaputunu alıyoruz. Motor kaputunu hemen buraya koyuyoruz. Burada hemen tamir oluyor.
Oha arabaya bak.
Vaya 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 hoppala. Oğlum in lan arabadan. Sakın ha.
Oy, BMW i8 mi bu?
Motor kaputunu taktık. Arkadaşlar motor kaputundan şimdi bu araba. Atla buraya atla buraya atla buraya, sana güvenemiyorum. Dükkanı bırakamam. Bam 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 bam. Hiçbir ses yok şu an değil mi İlayda?
Bakayım, evet ses yok. Adam ne arızası var diyordu.
Ses arızası var dedi. Bam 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 bam. Hiçbir şey yok, tamam bu araba tamam.
Ye ye omega 5.
Evet ya ben bu sporu yapıyorum. Ben bu sporu var ya içinden geçiyorum. Antrikot arabam. Hop, bu arabayı şöyle bittiği için şuraya koyalım şöyle. Heh, tamamdır. Bu araba burada dursun. Hemen arkadaşlar şimdi bu arabanın nesi vardı? Bu arabanın arkadaşlar bakayım ne egzoz ha. Arkadaşlar bu araba.
Arabada egzoz yok ki.
Evet bu araba elektrikli. Ben şunu bir de test aracını yapayım. Arkadaşlar. Adam egzozun ucuna muz sokmuş ya. Çıkartı şöyle. Ah. Tamamdır ya. Tamam adam yarın gelsin alsın arabalarını ya. Dur şunu da park edeyim. Şunu da şöyle koyak. Vallahi problemli bu adam ya. Arkadaşlar bir adam egzozun ucuna nasıl muz sokabilir? Yani ben anlamıyorum. Şöyle arkadaşlar kapıyı kapatayım. Çık kilitleyeyim bunu. Şuna gittik çık tamam. Hadi yatalım. Antrikot arabam, şapka arabam. Hop. Arkadaşlar ileride biraz ne yapsak, korksak mı? Bam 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 bam. Ne oldu?
Ya sen F-32 değilsin, kendine gel.
Ya değilsem?
Değilsin sen. Sen insansın, araba değilsin, kendine gel. Allah Allah.
Ya öyleysem?
Değilsin değilsin.
Belki ben de araba olmak istiyorum.
Sen araba olamazsın.
Ya olursam?
Sen insansın. Sen araba olsan ne olursun biliyor musun? Şahin olursun.
Ne olurum? Vay be. Tamam ilayda, ben gidiyorum. Bu bayağı kırıcıydı arkadaşlar. Ona kimse Şahin diyemez. Sen şimdi görürsün hamsi boylu suratlı maymun.
Sen araba olsan ne olursun biliyor musun?
Ne olurum?
Ya da boşver, söylemeyeceğim.
Söylesene.
Söyleyeyim mi?
Söyle. Lan söylesene.
Fiat Ege olursun.
Sen şimdi görürsün maymun suratlı. Ben senin ne yapsam ki? Aa, arkadaşlar burada örümceğimiz var. İlayda'nın kafasına örümcek yapıştıracağım şimdi. Sen bitti. Bir arkadaşlar İlayda'nı döndürelim şöyle ittirelim biraz, ittirelim ittirelim. Ha tamam.
O ne lan öyle? Ana. Örümcek.
La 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 ley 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 hele bi li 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 li. Ne oldu lan ha? Ne oldu lan? Şahin diyordu lan. Ha ha çıldırtmayın lan beni. Ben Şahin değilim, ben Ferrari Camaro. Chevrolet Lamborghini Bugatti.
Sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi?
Hemen uyuyorum.
Sen telefon olsan ne olursun biliyor musun?
Kalk kalk sana diyorum. Efe abiş.
Lan bu salyalar nereden geliyor?
Efe abi.
Aa! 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 Johnny! Oğlum niye beni böyle korkutuyorsun ya? Eşşoğlu beş kulak. İnsan hiç salyasını sahibinin ağzına akıtır mı? Kalk lan sen de.
Sana bir soru soracağım.
Sorma. Hadi ben müşteriyi bekliyorum. Johnny'yi de götüreyim bugün işe. Hadi bakalım, artık büyük adam oldun Johnny.
Hadi görüşürüz.
Senin de işe gelmen lazım. İşe gelelim, paraları alalım. Çakali, lali, çako, çako. Hemen gidelim. Hemen arkadaşlar şimdi şöyle Johnny. Bak şimdi oğlum. Sen akıllı ve uslu bir çocuk olduğun için sen burada dur otur, tamam mı? Aslan oğlum. Oy ben senin ağzını yüzünü. Oy kurban oldum. İlayda aklıma geldi arkadaşlar. Fino öyle yapıyordu ya. Selamünaleyküm abi.
Merhaba. Merhaba merhaba. Hazır mı arabalar?
Hazır abi.
Tamamdır. Önce bir kontrol etmem lazım. Tamam. Sıkıntı yok bunda. Güzel bu. Güzel çalışıyor. Öbürüne bakayım.
Abi bizde sıkıntı olamaz zaten yani. Sen git ya abi. Benim canımı sıkma.
Tamamdır. Okey. Alın bakalım. Buyurun. Sağ olun.
Allah Allah ya.
Sizden ricam arabaları acaba benimle beraber köye getirme şansınız var mı öbürünü?
Ya tamam kardeşim ya. Hadi vallahi ya. Oğlum bunun BMW 8 daha mı hızlı gidiyor? Bu kadar Camaro nasıl Camaro? Neyse sorun yok arkadaşlar. Öyle gidelim. Abi nereye gidiyorsun abi?
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ben nasıl geri döneceğim?
Ya artık yani devamı sizde abi. Ben bir şey yapamam.
Senin o ağzını yüzünü var ya. Allah Allah ya. Beni kullandı resmen. Allah'ım. Of arkadaşlar ya. Kullanıldık ya. Vallahi kullanıldık, billahi kullanıldık. Efe Berke ailesi ya. Bu yapılan hoş muydu ya? Bu yapılan hiç hoş değildi. Bu hikayede yanan ben oldum. Arkadaşlar. <laughs> Abi psikolojim bozuldu arkadaşlar harbiden ya. Vallahi bu halimden de çıkmak istiyorum artık ya. Ne böyle arkadaşlar, kıpkırmızı kıpkırmızı. Çok sinirlendim. Heh, bir maymun görüngemizde. Maymuna çarpılıyor.
Efe abi.
Bam, çarptık maymuna.
Sen telefon alsan hangi marka olursun biliyor musun?
Ya ne hadi söyle, kaç gündür ha, ne olurdu be.
Nokia sıçan.
Ne güzel, süper bir telefon.
<laughs> Where is iPhone 14 Pro Max?
Aynen. Sen de aynen ilayda.
iPhone 15 Pro Max. iPhone 13 Pro Max sordum. Sen bak güzel.
Çınar senden bırak iPhone 15 Pro Max'i, Nokia 3310 bile olmaz, merak etme.
<laughs> İnsanlar böyle sete var. Dat dat dara dara dat, dara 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 dat, dara dat, dara dat, dara dara dat. Öyle bir tane vardı ya fon müziği. Oh.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Senin fon müziği.
Arkadaşlar gerçekten bu ilayda bana kafayı yedirtiyor arkadaşlar. Cidden psikolojisi bozuk seni. Seni ruh hastanesine yatıracağım.
Valla şehrimizde olsaydı elbet giderdim. Elbet bir gün. Hayırdır ben senin bahtiyar oldum da vur beni.
Ya İlayda Allah aşkına biraz sus ya. Vallahi abicim bak biraz susmayı deneyebilirsin. Duydun mu? Oğlum bırak köpeğimi.
Bıraktım be. Evet oralarda genellikle Neymar olurdu. Mbappe üzgün. Vur Emre.
Mbappe harbi üzgün.
Vur Emre. Ah Emre.
Vurdum.
Öyle değil. Bir tane müzik var ya. Köpeğim nerede benim kayıp kaç gündür.
Ya bulacağız bulacağız, merak etme, Fino'yu da bulacağız arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. Neyse Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ sola çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Ortadan kalmayı unutmayın. Sağ sola çıkan videoyu tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum alem. Hepinize de görüşmek üzere. Ve bye. Arkadaşlar durun, Johnny de burada kalmış. Onu da alalım, içeri götürelim. Johnny ile beraber bitirişimizi yapalım. Hemen şöyle şuraya koyalım. Johnny aslan oğlum bir tanem. Hadi bakalım. Görüşmek üzere ve bye bye.